Çok güzel bir şekilde bizlere geri geliyor. Tabii ki aramızda yani olur mu olmaz mı, şirket sahte mi, buna benzer çok şeyler duyuyoruz. Zaman zaman aklımızdan geçiyor ama bunlar sadece bir varsayım. GetMyAds 2011 yılından beri var ve 2016 yılından itibaren de halka açılmış durumda. Ve bizler bunu iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım ve kendimizi işimize yöneltmemiz lazım. Sadece böyle başarılı oluruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben şimdi birçok not yaptım. Okumadım çoğunu. Çünkü şuramda taşıyorum. Burada var. Ve buradaki yapılan her şey doğru yoldur. Çünkü hissiyatımız hiçbir zaman bizi yanıltmaz. Şimdi şunu ben bir kenara koyayım. Şimdi yavaş yavaş ısınıyorum. <laughs> GetMyAds yaklaşık 8-9 aydan beri var. Şubat ayında başladı ve ben de Şubat ayında başladım. 6 kişilik bir kadroyla başladık. Ve şu an bu 6 kişilik kadro 50'ye çıktı. Bu 50 kişi ne yapıyor? Bu 50 kişi finans uzmanımız var, adminimiz var, artı bütün dünyada yayılı home ofislerimiz var. Soruyoruz ya, bizim ofisler nerede? Ofis denilen bir şey yok. GetMyAds çalışanın parasını veriyor. Ofislere, holdinglere bizler çalışabilmemiz için yatırımları yapmıyor. Bizlere yatırıyor. Ofislerimizi kendi evimiz haline getiriyoruz. O şekilde çalışmalarımız var. Şimdi diyeceksiniz ki bu home office nedir? Nasıl oluyor? Home office işi aslında şudur. GetMyAds'te güvenilir, sağlam insanlar var. Ve bunlar bütün dünyada dağılmış bir vaziyette. Size gelen bütün bu support çalışmaları hepsi evlerden yapılıyor. Bu evlerdeki çalışan elemanlar sağlam, dürüst ve güvenilir. Diyoruz ki neden Türkiye'de bir support yok? Bir tek sebebi var. Türkiye Ağustos ayında %30 bir şekilde bir artış yaptı GetMyAds'e. Yani bugünden yarına bir support takımı kurmak imkansız. Nasıl kurulacak? Çünkü support denildiği zaman sadece çalışan değil, İş bilgileri güvenilir. Çünkü bunun arkasında çok büyük bir yatırımlar var, milyarlar var. Ve biz bu yatırımları, iş bilgilerini her önüne gelenle paylaşamayız. Siz hiç iş yerlerinizde patronunuza gidip de oturup masaya bana şu iş bilgilerini ver, ya benim işim burada sağlam mı diye sorabiliyor muyuz? Var mı öyle bir imkanımız?
Kesinlikle yok.
Var mı? Duymuyorum.
Yok, kesinlikle.
Peki biz neden zaman zaman geldiği zaman diyoruz ki bu GetMyAds niye bize bilgileri vermiyor? Öyle bir hakka sahip miyiz? Kim bize bu hakkı veriyor? Ancak kendi kendimizi bu sorularla sadece oyalıyoruz. Ama işin gereğini gerçekten yaparsak ne kadar başarılı, ne kadar sağlam iş yaptığımızı farkına varacağız. Görüyoruz. Korkmaz Bey kardeşim, Alperen, Aslan abim, yani Emine Hanım, Mele Hanım. Çok çok başarılı insanlar. Fakat neden bunlar böyle şeylerle kafalarını yormuyorlar? Çünkü onlar GetMyAds'e inandılar, güvendiler ve adım adım ilerliyorlar. Neden sizler de yapmıyorsunuz? Efendim?
İnanmasak burada olmazdık.
Çok güzel. Şimdi bir de çok sorular oluyor. Neden GetMyAds'de sadece 4 levele kadar para kazanabiliyoruz? Neden 4 kişi sadece komisyon alabiliyor? İşin açıkçası şu. GetMyAds birçok zamanlar kötüye kullanılıyor. GetMyAds şu şekilde düşünüyor çoğu çalışanlar. Şimdi ben kimseye bir şey söylemiyorum. Diyorlar ki ben çocuğumu üye yapayım, sadece çocuğuma yatırayım ve eşim, ben, kızım komisyon kazansın, ücret alsın. Sadece bir ailede bir kişi jeton yatır, jeton para versin ve hepimiz kazanalım. Sizce böyle bir sistemle çalışan bir firma ne kadar ayakta durabilir?
Çok kısa.
Ve görüyoruz ki bundan önceki networklarda bunu bu şekilde çok kötü kullanan insanlarımız var. Çok ama çok. Ve ne oluyor? 6 ay, bir sene geçmeden şirketler güme gidiyor.
Fakat GetMyAds diyor ki yatırım yapın, çok yapmayın, sadece gücünüz neye yetiyorsa onu yapın, o şekilde çoğalın. Yani sen bu işi yapıyorsun, tavsiye et. Aileni yapacaksan tavsiye ederekten işlerimizi yapalım. Ama sadece aileden bir kişi 100 jeton alıp da sadece komisyon kazanabilmek için eğer bu işleri yapıyorsanız bu işler size göre değil. Ama aktif olarak üye toplayarak, işleri tavsiye ederek eğer çalışmalarımızı yaparsak çok çok daha ilerleyebiliriz. Düşünmediğimiz kadar da paralar kazanabiliriz. Ama zannetmeyin ki GetMyAds'te işte ben çocuğumu yazdım, başka bir adrese yönelttim. Çok yanlış. GetMyAds yeri geliyor, evlere mektuplar gönderiyor ve bu sayede çok yakın bir zamanda 30-40 kişinin üyeliği bu şekilde kapatıldı. Ben demiyorum ki her üyeye mektup geliyor. Zaman zaman denemeler, testler yapılıyor. Fakat bunlardan birçoğunun haberi yok. Ama ben bunları biliyorum. Çünkü adminimiz İsviçre'de yaşıyor ve ben onunla birebir çoğu zaman böyle oturup da sohbetimiz oluyor. Her gün bilgi paylaşımı oluyor. Yani birebir her şeyi ben öğrenebiliyorum. Ve ben kendi gözlerimle de görüyorum yapılan birçok yanlışları bana gösteriyor. Ve ben orada Türk olarak çok çok üzülüyorum ki yapılan hatalardan dolayı. Yapmayalım. Dürüst çalışalım.
Bilgi eksikliğinden kaynaklı da olabilir aslında bu dediğiniz.
Evet. Şimdi bilgi eksikliği denildiği zaman sürekli support'a yöneliyoruz. Supportumuzu sık boğaz ediyoruz. Bilmek istediğimiz bazı o kadar çok şey var ki bilgilerimizi çoğu zaman eğer normal support bize cevaplamıyorsa bunları biz info@getmyads.com'dan bu şekilde de yardım alabiliriz. Ama yardım istediğimiz zaman doğru bir şekilde istemeliyiz. Kızarak değil, çirkin kelimeler yazarak değil. Ve bu da çok geliyor. Ne zaman bir üye çirkin bir mail attığı takdirde onlar çoğu zaman cevaplanmıyor. Çünkü bizler GetMyAds'ten bir şey istediğimiz için güzel bir şekilde hitap etmeliyiz. Ne demişler? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartırmış. Öyle değil mi? Tabii ki aksamalar oluyor. Çünkü GetMyAds şu son dönemde tahmin edemeyeceği kadar bir patlama yaşadı. Bu da Türkiye'nin sayesinde oldu. %30.
Bravo Türkiye!
%30 bir artış oldu. Yani bu dünya çapında çok çok büyük bir rakam. Ve ben o yüzden Türk olduğum için ya Avrupa'da gurur duyuyorum. Şimdi biz bu GetMyAds'in sayfalarını nereden takip edebiliriz? Nasıl öğrenebiliriz? GetMyAds'in sayfaları var internette. Bir misal vereyim, alexa.com diye. Oradan rankingimizi öğrenebiliriz. Ve biz dünyada 2000'den fazla network sistemiyle çalışan insanlarız ve en iyi network firmasına üyeyiz. Bunu biliyor muydunuz? Yüz binlerce network var ama en iyi 2000 network şirketine katıldık biz. Ve o kadar iyi gidiyor işlerimiz. Yani ve ben bunu söylemekten gurur duyuyorum. Eğer bir hatam olduysa affedin. İyi ki buradayım. İyi ki sizler de varsınız. Eğer bir sorularınız varsa yine bana yöneltebilirsiniz. Ben her şeyi açığım. Benden bu kadar.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok çok sağ olun. Gerçekten Türkçenize hayran kaldım maşallah.
Soru sorabilir miyiz?
Ve ben <laughs> bunu boşuna hazırladım.
Varsa soru alabilir miyiz? Müsait miyiz?
Buyurun tabii.
Buyurun alalım.
Mesela şu an Türkiye'deki aktif para yatırmış kişi sayısı ile ilgili bir istatistik var mı? Paylaşabilir misiniz?
Para yatırımı.
Kaç üyemiz, yani Türkiye'den biz kaç kişiyiz?
Yüzde,
Ben kaçıncı kişiyim mesela merak ediyorum. Bilmiyorum ama.
şimdi kaçıncı kişisiniz? Dünyada 34 binden fazla üye var. Eğer diyorsak ki Türkiye %30 bir artış yaptı, düşünün artık. Ben size hangi sıraya koyayım? Ve şunu da söyleyeyim, eğer bir üyemiz, onu da söyleyeyim, fayda vardır.
Devam edelim lütfen.
Eğer bir üyemiz diyelim ki komisyonu gelmedi, parası gelmedi, olabiliyor, aksaklıklar olabiliyor. Çünkü GetMyAds 7/24 çalışıyor ofis. Home ofisleri 7/24 hizmet veriyor. Bu ofisler olarak değil de home office olarak geçiyor. Bunlar Maldivya'da, Bratislava'da, dış ülkelerde bulunuyor. Ve Finans bölümüne gelince bizim Skype'tan ulaştığımız bir Timo Kirchesser diye bir bey var. Şimdi eğer Almancamız da yetmiyorsa sadece ona Skype'tan yazabiliriz. Kullanıcı ismimizi ve referans numaramızı, bu bilgileri aktarırsak, kısaca bir Almanca olarak da bir cümle yazabilirsek, Google'dan artık herkes çevrim dışı yapabiliyor. Yani en azından 2-3 cümleyle belki de çok büyük sorunları ortadan kaldırabiliriz. Ben çok üyemizin yurt içi, yurt dışı paraları gelmeyenlere bu şekilde çok yardım ediyorum. Ama bir şekilde ben de herkese de yetişemiyorum. Yani çünkü benim de yaklaşık 300'e yakın bir üyem var. Yani her biriyle teker teker ulaşmak çok zor. Ama eğer kendi işimizi doğru bir şekilde kendimiz de yaparsak sportumuzu bunaltmamış oluruz. Çünkü sportumuzda yeni aktiviteler içinde onlar da verimli olması lazım. Böyle şeylerle sportlarımızı fazla meşgul etmeyelim. Kendi işimizi bazen kendimiz görelim. Kendimiz yapalım. Baktık ki gerçekten hiçbir sonuç alamadık. Ondan sonra sportumuza yöneltelim. Çünkü o da sadece bir insan. Değil mi?
Evet.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim tekrar. Ağzınıza sağlık. Çok çok sağ olun.
Aydın Bey, son bir soru ya, özür dilerim.
Evet.
Bir de şirketin ömrünü mesela tanıtmaya benim şu an 4 üyem var. Yakın arkadaş grubumdan dolayı yaptım.
Hı hı.
Yerin başındayım. Bu şirketin ömrüyle ilgili sorular soruluyor. Yani ne kadar bu sistem devam edebilir? O kadar yüksek oranda kazanç sağlıyor ki bu şirketin batabilme ihtimalinin sorusunu soruyorlar.
Evet.
Ben güvendim, girdim ve kazanıyorum.
Evet.
Siz de kazanacaksınız demenin ötesinde başka bir şey söyleyemiyorum.
Evet.
Gidişat böyle gittikçe yarısını çekiyoruz, yarısını büyümeye veriyoruz diyorum. Bir o.
Evet.
Alt limit var, işte 600 gün ömür standartlarını vurguluyorum ama onun ötesinde fazla bir şey söyleyemiyorum. Siz ne dersiniz?
Şimdi ilk baştan dediğim gibi GetMyAds 2011 yılında kuruldu. 2016 yılına kadar iş adamları tarafından sürekli yatırımlar tarafından hep yapıldı ve kuruldu. 2016'dan itibaren halka açıldık. Eğer halk da bu büyük yatırımcıların yapmış olduğu tarzla, şekilde yanlış yapmadan ilerlersek bir herhalde uzun yıllar daha çalışabiliriz. Ama eğer biz şirketimizi sadece bir aileden bir kişi yatırıp da 4 kişi komisyon alsın diye biz o şekilde jetonları alırsak hatalar bizde olur o zaman. Şirkette değil.
Bizler çünkü doğru çalışırsak doğru paralar kazanabiliriz. Ama eğer bizim kendi içimizde eğer sürekli yanlış yapma geçiyorsa o zaman o işten siz ne para kazanabilirsiniz ne de bereketi olur. Öyle değil mi? Birazcık şirketin değerlerine önem verin. Şirket ne istiyor bizden? Biz bunları bilmemiz lazım. Şirket neyi uyguluyorsa o şekilde davranalım. Çünkü öbür türlü çok kısadan zengin olma hayalleri oluyor. Ondan sonra da birçok şey güme gidiyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz uzun yıllar GetMyAds'te çalışmak istiyoruz. Çoğalmaya çalışıyoruz. Azalmaya değil.
Teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Yeşim Hanım çok güzel bilgiler verdi bize. Ağzına sağlık.